Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eka hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. ÖSYM tipi özel sayıların 5.si olan 300 asal sayılara karşınızdayım. Bakalım 300 asal sayılar nedir? Diyor ki P sayısı bir asal sayı olmak üzere elimde bir P sayısı var ve bu P sayısından 2 fazlası ve daha sonra 4 fazlasını alıyorsunuz. Yani P, P artı 2, P artı 6 veya ikinci bir ihtimal daha var. P sayısından önce 4 fazlası sonra 2 fazlası. İki kombinasyon var. Ya önce 2 fazlası 4 fazlası daha sonra ya da önce 4 fazlası sonra 2 fazlası şeklinde sıralanan 3 asal sayıya, bakın 3'ü de asal ise bu sayılara 300 asal sayılar denir. Bakalım. 7'den 11'e kaç artmış? 4. 11'den 13'e 2. Önce 4 artmış, sonra 2 artmış. 4'ten 6'ya. O zaman bu olur. 5'ten 7'ye 2 artmış. 7'den 11'e 4 artmış. Önce 2 artmış, sonra 4 artmış. Bakın bu da olur. 7'den 11'e 4 artmış. 11'den 17'ye 6 artmış. Böyle bir kural göremiyorum ben. O yüzden C şıkkı 300 asal sayı değildir diyoruz ve bu videomuzu bu şekilde bitiriyoruz. Diğer şıklara da bakalım. Bakın 2 artmış, 13'ten 17'ye 4 artmış, 101'den 103'e 2, 103'ten 107'ye 4 artmış. Bunların hepsi 300 asaldır. C şıkkı cevabımız olur arkadaşlar. Peki bu videomuzu bu şekilde bitirelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.